Ankara Umum Otomobilciler ve Şoförler Esnaf Odası Başkan Vekili Cevdet Kavlak fidan bağışı yaparak amaçlarının önderlik ve duyarlılık olduğunu belirtti. Ülkemizde çok sayıda ve büyük ölçekte meydana gelen orman yangınları sonucunda Ankara Umum Otomobilciler ve Şoförler Esnaf Odası Başkan Vekili Cevdet Kavlak açıklamalarda bulundu. Yangınlara karşı duyarsız kalmadıklarını belirtti.
Şimdi son günlerde ülkemizi saran bu yangınlarla ilgili üzücü hadiseler yaşanmaya başlandı. Emin olun ki biz de bu konularla ilgili hiçbir şekilde duyarsız kalmak istemedik. Bu ülke hepimizin, bu vatan hepimizin. Özellikle Manavgat'taki, Hatay'da yanan, ya çıkmış olan bu yangınlar çığ gibi felaket şeklinde büyüdü. Biz de burada elimizden bir şey gelmedi. Sadece dedik ki esnaflarımız adına bu yangınlarla ilgili bir kampanya başlatalım. İhtiyaç sahibi ailelere biz odamız tarafından kendi araçlarımızla belli bir kısım imkanlar dahilinde yardımlar götürdük, teslim ettik. Bunun haricinde de bizim Ankara'da şoförler odası olarak 8322 tane üyemiz var. Her üyemiz adına bir tane fidan bağışında bulunarak toplamda 8322 tane fidan bağışında bulunduk. İşte dediğimiz gibi bu memleket hepimizin, hepimiz gerekeni yapmamız gerekiyor. Biz de sivil toplum kuruluşlarının önderleri olaraktan, temsilciler olaraktan bizim üyelerimizle ilgili üzerimize ne düşüyorsa biz bunları her zaman için yapıyoruz. Her zaman da yapmaya devam edeceğiz. Yine her zaman için bu taksici esnafı, şoförler odası olaraktan Mehmet Yener Başkanımızın öncülüğünde biz bu kampanyaları bir kez daha başlattık. Bir kez daha bunu kamuoyuna da duyurduk. Bu inşallah bizim reklamdan ziyade önder olabilmek için, bu kampanyaları çoğaltılması için yapmış olduğumuz bir kampanyamızdı. Bundan dolayı da ülkemizin bir an önce bu felaketlerden kurtulması yönünde duamız, niyazımız bu şekildedir.